BİM marketlerde yedi Ekim Salı günü satışı başlayan ürünler. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri iki buçuk litre kırk iki lira, Torku dana kangal sucuk beş yüz gram iki yüz otuz beş lira, Dost şeftali pastörize süt bir litre otuz dokuz lira elli kuruş, Aknaz yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilo iki yüz seksen dokuz lira, Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram iki yüz on dokuz lira, Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri dört yüz yirmi beş gram yüz otuz dokuz lira elli kuruş, Güneşoğlu tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilo iki yüz doksan dokuz lira, O nefis etli ekmek dört yüz gram iki yüz doksan dokuz lira, Superfresh pizza tost iki yüz gram elli beş lira. Lezita piliç döner iki yüz gram kırk beş lira, Dost ballı kaymak iki yüz gram altmış dört lira elli kuruş, Aytaç piliç pepperoni salam beş yüz gram altmış dokuz lira, Unli pizza tabanı dört yüz elli gram beş adet otuz yedi lira elli kuruş, Banvit piliç çıtır finger bir kilo yüz seksen dokuz lira, Namet soslu dana döner üç yüz gram yüz yirmi yedi lira elli kuruş, fırınlanmış peynir helvası iki yüz gram otuz dokuz lira elli kuruş, donmuş makaron yüz otuz beş gram yüz on dokuz lira, Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bir kilo iki yüz elli dokuz lira, Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt beş kilo yüz yetmiş iki lira elli kuruş, içim çilekli kefir bir litre altmış beş lira, içim ayran iki yüz mililitre yedi lira elli kuruş, Sana yüzde yirmi yağlı bitkisel krema iki yüz mililitre on dokuz lira elli kuruş, Eker ayran bir litre otuz dokuz lira elli kuruş, Eker çırpılmış yoğurt beş yüz gram kırk yedi lira elli kuruş, Sinangil Alpa buğday unu on kilo yüz doksan dokuz lira, Safya mısır yağı pet beş litre üç yüz kırk dokuz lira, Efsane Osmancık pirinç beş kilo iki yüz yetmiş beş lira, Saban kırmızı mercimek iki buçuk kilo doksan dokuz lira, Saban nohut iki buçuk kilo yüz otuz beş lira, Sofra kaya tuzu bir buçuk kilo on dört lira, Fide ton balığı yüz altmış gram üçlü paket yüz yirmi lira, Santa makarna çeşitleri beş yüz gram otuz beş lira, Bizim paket margarin iki yüz elli gram altılı paket yüz yetmiş dokuz lira, Destan pul biber iki yüz elli gram altmış beş lira, Torku beyaz sirke iki litre otuz altı lira elli kuruş, Kent Boringer karbonat bir kilo elli yedi lira elli kuruş, Söke ekmek lavaşı sekizli yirmi dokuz lira elli kuruş, Tukaş domates salçası bin altı yüz elli gram yüz on dokuz lira. Tukaş rendelenmiş domates yedi yüz gram otuz üç lira elli kuruş, Torku çifte kavrulmuş tahin bir kilogram yüz elli dokuz lira, Yeni Gün harnup pekmezi bin iki yüz elli gram yüz yirmi beş lira, Pek Food burgu erişte beş yüz gram kırk iki lira elli kuruş, Burcu ketçap mayonez seksen iki lira elli kuruş, Chef Seasons sos çeşitleri otuz dokuz lira elli kuruş, Rem siyah zeytin bir kilo yüz otuz beş lira, Vakıf destek süzme çiçek balı bir kilo iki yüz dokuz lira, Lokman geleneksel çilek reçeli bin iki yüz gram yüz yirmi lira, Milka çikolata çeşitleri yüz gram elli beş lira.
Milka Sticks çikolata kaplı bisküvi altmış beş lira, Milka bütün fındıklı karamelli sütlü çikolata üç yüz gram doksan dokuz lira, Milka Bonibon üçlü paket elli dokuz lira, Milka Çikolatalo mini bisküvi yüz on gram yetmiş dokuz lira, Dimes mükellef şalgam suyu bir litre otuz dört lira elli kuruş, Lavi naneli karışık meyveli içecek bir litre kırk iki lira elli kuruş, Aykul şeftali aromalı enerji içeceği beş yüz mililitre yirmi yedi lira, Ülker çikolatalı dev gofret iki yüz otuz gram doksan dokuz lira, Eti Brownie Intense üçlü paket kırk dokuz lira, Ülker Olala çikolata soslu kek altılı kırk yedi lira, Ülker çikolata kaplı bisküvi yüz elli gram kırk beş lira, Fit Green glutensiz kraker otuz iki lira, Trio Protein Bar elli gram kırk dokuz lira elli kuruş, Patito patates cipsi yüz otuz beş gram yirmi yedi lira elli kuruş, Simbat tuzlu mısır kavurgası iki yüz gram yirmi dokuz lira elli kuruş, Gürsoy kıyılmış fındık yüz gram altmış dört lira, Hazarbey küp kesik kuru meyve karışımı iki yüz elli gram seksen iki lira elli kuruş, Jelibon Sour Patch ekşili yumuşak şeker yüz altmış gram yirmi dokuz lira.